Hızlı deste oynayanlara selam olsun. Dünkü videoda bahsettiğimiz çekilişin kazananları da ekrana koyarım. Lütfen onlar bana Instagram'dan ulaşsınlar. Ya kazanan ulaşmazsa yedek kazanana ulaşacağım mecburen. İkisinin de bana ulaşması lazım. O yüzden öyle yapalım arkadaşlar. Ee, bugünkü destemiz dünkü destemizle aynı. Hiçbir fark yok. Hadi başlayalım. İlk rakibi de bulduk. Oo, kulesi on dört seviye.
Gün kararıp kalmaz bir
Ne olur ne olmaz tomruğu kullanmayacağım. Hala kullanmayacağım. Şöyle defans bir havan. Vurursun değil mi ona havan? Diğer kuleye gördü oradan. iki nokta altı mı? Yok, binici deprem. Öyle bir şey galiba. Bakalım güçlü madencisi varsa binici depremdir. İndirelim hafiften o Tesla'yı. Bir de şöyle madenci atsak. Ana kule açmak isteyecektir. Açtı da. Fişekçi vur. Tamam, intikamımı aldı fişekçi. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Arkadaki fişekçiye de vur. Of. Of. Sen ne güzel bir şeysin. Şöyle bir tomruk. Aa, deprem boşu çıkardı. Daha birinci vurma. Birinci vurma. Tamam, çok iyi. Tesla atacak diye şuraya madenci atsak mı lan? Ama ana kulesi açıkta. İyi ki yapmamışız. Havanın evrimi döndü. Bu çok iyi oldu. Bakalım bakalım ne yapabilecek. Madenci atsa mıydım? Keşke atsaydım. Şöyle havanı böyle kullansak birazcık. Tomruk. Havan kuleye vur. Ama havan. Evrimli havanı çok boş çıkardım ya bence. O an elimde evrimli Valkür olsaydı çok iyi olurdu. Havanı da atakta kullanırdım bu şekilde. Adam sağdan daha çok vurdu. Oyun yönünü açtı zaten. Bir de fişekçi. Tamam, şimdi evrimli Valkür'le savunuruz. Valkür ne yapıyorsun orospu evladı? Seni öldüreceğim. Özellikle seni öldüreceğim. Hayır. Özellikle seni öldüreceğim. Hayır. Özellikle seni öldüreceğim. Vurma ama. Vurma. <laughs> Havanı görmez o değil mi? Tamam, görmüyor. Ama attığım havana hep böyle deprem atarsan ne olacak bu? Hani sen tersten oyun yönü açmaya çalışıyordun orospu çocuğu. Piç. Piç bu, tamam. Ben de zehir atarım durduk yere. Sen böyle deprem atarsan. Kötü olan seni. Vur lan fişekçi. Onu fişekçi al. Tamam sensin. Müthişsin. Vur onu da. Tamam. At binici orospu çocuğu. Hadi bakayım ne yapabileceksin. Bekle bekle. At binici. At. Valkür orospu evladı ne yapıyorsun? Orospu evladı. Aptal Valkür. Aptal Valkür. Ağzına sıçtım Valkür. Aptal Valkür aptal. Aptalsın sen Valkür. Sen bir piçsin. Orospu çocuğu Valkür. Orospu çocuğu zaten sonunda emoji attı. Ağzını siktiğimin evladı. Orospu çocuğuna zehir atacağım. Valkür, büyülü okçu, kulede düşes var. Goblinstein'de de vardır bu orospu çocuğunun. Denesek mi? Hadi deneyek. Nasıl deste orospu evladı? Mega şövalye mi? Bence Mega şövalye oynuyor. Bakayım madenciye Mega şövalye atacak mı? Büyülü okçu, büyücü. Zehir o büyücüyü tekler bu arada. Bir seviye yüksek bizim zehirimiz. Goblin fıçısı atıyormuş bir de. Ne gülerim.
Ananı siktim çocuğu.
Bak bak ne dedim ne dedim. Ben orospu çocuğunun kokusunu üç metre uzaktan alırım. Arkasına prens et bakayım. Sen bir orospu çocukluğunu belli et nasıl bir orospu çocuğu olduğunu. Madenci onu kessen yeter.
Oklar var mı bu piçte?
Ay!
Prens senin ben ananı Allah'ın kitabını. Tövbe estağfurullah. Az önceki orospu çocuğuna çok sinir oldum. Tamam, tersten havan. Büyücü atar mı? Bence atar. Top attı, o da olur. Bu arada adam on dört seviyelerle oynuyor lan. Şöyle defansif madenci Valkyrie. Önceki videoda Valkyrie'nin orospu çocukluğu aklıma geldi. Zıplama ama. Yakınında dibinde o senin. Niye zıplıyorsun? Zehir bırakacağım, çok güzel. Ben böyle sabaha kadar savunurum. Varamazsın kuleme. Bir daha top atar mı acaba? Atmak zorunda şu an. Havan kuleye. Lütfen kuleye. Ben daha fazla Mega Şövalye'ye karşı oynamak istemiyorum. Çok iyi. Blokçu atmaz değil mi? Atar da gibi bekledim ama. Evrim Valkyrie varken bir saldıralım ufak. İyi oyundu. En azından adam şerefiyle maçı saldı. Önceki orospu çocuğu gibi piçlik yapmadı. Ha, iki yıldızlı sandık vardı. Belki bir şey çıkar. Emoji flama bir şey ver. Allah canını almasın. Az önceki elemana çok sinir oldum ya birinci maçtaki. Neyse. Bugünlük video buraya kadardı. Çekiliş kazananlar lütfen bana Instagram'dan ulaşsın. Kazananları zaten ekrana koymuşumdur ben. İnşallah iyi eşleşmeler alırsınız. Her gün on altı otuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.